Efendim, Anadolu Mobilya Fuarı tüm hızıyla devam ediyor. Valla katılımcılar, ziyaretçiler, herkes buradaki durumdan memnun. Önümüzdeki yıl inşallah imkanların daha da genişlediği bir süreci görebiliriz. Çünkü artık bu alanda, bu platformda yetmiyor. Katılım ve kalabalık oldukça büyük. Kayseri'nin köklü firmalarından bir tanesi olan Sitis Ofis Malzemeleri Büro Mobilyalarındayız. Gerçekten onlar da her yıl yeni ve kreatif ürünleriyle fuarlara, sadece Kayseri Fuarı değil, İstanbul'da da şehrimizi temsil ediyorlar. Fuarlara bambaşka bir renk katıyorlar diyebiliriz. Hem mimar hem de yönetim kurulu üyesi Kaan Bey'le birlikteyiz. Efendim, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizlerle bir arada olmak bizim için ayrıca mutluluk.
Çok teşekkür ediyoruz. Nasıl geçiyor fuar? Biraz sizden dinleyelim.
Öncelikle Nobel Expo organizasyonluğunda ve şehir protokolümüzün de yüksek ağırlığı sayesinde dördüncüsü düzenleniyor bu modern fuar merkezimizde. Tabii her yıl üstüne koyuyor. Devamlı Kayserimize de çok yakışır hale geldi. Tabii eksikleri var ama sonuçta ihtiyaçlar ve eksikler bitmez. Bizler genç yöneticiler olarak burada sorumluluktan, inisiyatiften kaçmayarak eksiklerimizi bildiriyoruz. Daha iyi sonuçlar almak adına çok da yakıştı. Bunu söyleyebilirim Kayserimiz adına.
İlgiden memnunsunuz, gelenlerden memnunsunuz, yurt dışı katılımlarından memnun musunuz?
Aslında homojenik bir dağılım var. Yurt içi de misafirlerimizle bir arada bulmaktan ve yurt dışındaki misafirlerimizle de vakit geçirmekten çok mutluyuz. Çok böyle hem yurt içi hem yurt dışı ağırlığı fazla dengesi kaybolmamış bir fuar. Bu da sevindirici bir gelişme hepimiz için.
Şimdi her yıl yeni modellerle ve ofis malzemesine kattığınız yeni dokunuşlarla aslında adınızdan söz ettiriyorsunuz. Ve gerçekten Kayseri'de ofis mobilyası, en azından yeni neslin, kreatif neslin çalışabileceği, oturabileceği ofis mobilyaları dediğimizde bizim aklımıza ilk olarak Sitis geliyor. Bu yıl yine çok güzel tasarımlar yapmışsınız. Ben biraz da bunlardan bahsetmek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Tabii ki elbette.
Neler söylersiniz?
Biz şöyle ofis tasarımına dair bütüncül tasarımlar sergiliyoruz. Bu yıl fuar standımızda da bunu vurgulamak istedik. Aslında sofistike, daha şeffaf ama bir o kadar da yumuşak geçişler sağlayan separatörler kullanarak fuar standımızı renk tonları ve doku farklılıklarıyla sergiledik. Burada bir açık ofis için ihtiyaç olabilecek depolama alanı ve iş istasyonunu görebiliyorsunuz. Tabii ergonomi bizim için çok önemli. O yüzden takıma uygun kullanılabilir. Biz ofis koltukla kombinlemiştik bunu da. Burada başlıyor standımız. Daha sonrasında burada yine şeffaf paravanlarımız toplantı alanını vurguluyor.
Spordan başlayıp biraz daha böyle derinin kullanım tonlarına doğru gidiyoruz herhalde.
Evet, Kesinlikle. Bu da modern, kendini genç hisseden veya hani kullandığı aslında birçok kullanıcıyı da hitap eden bir ürün olan Maestro takımımızı burada sergiliyoruz.
Hakikaten Maestro, yani adına yakışır bir ürün olmuş diyebiliriz.
Genelde genç ve kendini genç hisseden yöneticilerin tercihi koyu ahşap tonlarında.
Burada da Zelve var.
Burada da Zelve burada önündeki lean koltuk takımıyla yeşili vurgulamak istedik. Ara yönetici ve bir firmalarda supervisorların tercih ettiği. Bu da modern, çağdaş bir tasarım. Memnunuz yani tercih ediliyor olmasından da.
Güzel bir dokunuş olmuş. Fuara da renk katmış. Kendi renkleriyle de zaten günümüzü ve moderniteyi fazlasıyla yansıtıyor.
Kesinlikle.
Bu tarafta biraz daha herhalde böyle ağır oturaklı diyebileceğimiz işletmelerin tercih ettiği modellere doğru geçti.
Burada yeni 2026 yılında İstanbul Fuarı'nda lansmanını yapacağımız Atakama'nın bir ön duyurusunu yapmak adına bu fuarda ürünümüzü sergiledik.
Tabii mekanda da bütünleşik olması adına koyu renk tonlarıyla meçledik. Çok güzel karşılık aldı. Geri dönüşler çok güzel gidiyor.
Kesinlikle.
Hem yurt içi hem yurt dışı pazarında. Aynı zamanda işte aydınlatma desteği, portatif sümeni, metal ve derinin birden farklı malzemenin o dengeli bir şekilde bir araya gelerek oluşturduğu bir tasarım. 2024 yılında lansmanını sergilemiştik Ovami'mizin. Bu da birçok yönetici ve makam odalarında tercih edilen bir model oldu. Çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Gayet memnunuz yani, öyle söyleyebilirim.
En çok satan ürünlerden bir tanesi diyebilir miyiz Ovami için?
Ya biz aslında ürünlere bakış açımız satıyor ya da satmıyor değil, bir ofisin ihtiyacını çözüm sunabilecek aile gözüyle bakıyoruz. Tabii ki ticari kaygılarla ürünlerimizi tasarlıyoruz ama hepsi bizim için ayrı kıymetli. Hepsine de ayrı bir sevgimiz var.
Ovami de onlardan biridir.
Evet, kesinlikle.
Peki Kaan Bey'in tercihi en yakını diyelim ya da hangisi?
Ben biraz daha kendi kararımı Maestro'dan yana kullanmak isterim. Genç bir yönetici olarak.
Evet.
Buradan da bütün genç hisseden yöneticilerimize selamlar olsun. Çünkü en nihayetinde şehrimizin kaderi, geleceği onlara bağlı, kendileri yetiştirmesine bağlı. Ben de bu anlamda üstümüze koyarak, eksiklerimizi giderek, sizler de bir gençsiniz. Bu şekilde çalışıyoruz, gayret ediyoruz.
Efendim emeğinize sağlık. Valla oldukça güzel olmuş, oldukça fresh. Ocak ayında da herhalde İstanbul'da yine birlikte olacağız.
İstanbul Fuarı'nda da yine bir arada olacağız. Orada bizi devamlı yalnız bırakmıyorsunuz. Yanımızda hissettiriyorsunuz kendinizi.
Daha fazla modeli, daha yeni trendler herhalde İstanbul'da da hep birlikte göreceğiz.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Tekrardan çok teşekkür ederiz ilginiz, alakanız ve bizi yalnız bırakmadığınız için.
Son olarak şunu da sorayım. Şimdi pazar gününe kadar buradayız.
Evet.
Hala insanlar akın akın gelmeye devam ediyor ama gelemeyenler olabilir. Sitis nerede, nasıl alabiliriz?
Sitisofis olarak biz fabrika satış mağazamızla Kayseri'de perakende hizmeti sergiliyoruz. Yeni Sanayi'nin karşısında Osman Kavuncu Bulvarı üzerinde yerimiz. Yaklaşık 2008 yılından beri oradayız. Aslımız tabii 1960'lı yılların sonundan beri Kayseri'nin en köklü ofis mobilyacısıyız. Eski sanayiden birçok markanın çıkış noktası olan eski sanayiden çıktık. Şu anda biraz daha modern bir hizmet verebilecek bir alan olduğu için Yeni Sanayi'nin karşısındaki mağazamızdayız. Ankara yolu üzerinde de fabrikamız var zaten.
İncesu bölgesinde de fabrikanız var.
Evet.
Bunu da söyleyelim. Dün de İncesu Belediye Başkanı buradaydı, Sayın Mustafa Emek. Selam olsun buradan kendisine. O da dedi ki benim ilçe sınırlarımda üretim yapan tek ofis mobilyası, mağazası, markası burası. Onları yalnız bırakmayalım dedi.
Sağ olsun Mustafa Başkan da, gerek Mustafa Başkan gerek şehir protokolümüz devamlı varlıklarını hissettiriyorlar. Bu fuara olan ilgi alakaları çok üst düzeyde. Öncelikle şehir valimizin Gökmen Bey'in de ilgisi, alakası onun sayesinde birçok şey hızlı ilerliyor. Tekrardan çok teşekkür ederiz.
Efendim emeklerinize sağlık. Biz de size teşekkür ediyoruz. Çünkü şehrimizi, ülkemizi dünyanın dört bir yanında başarıyla temsil ediyor Sitis ve Kayseri'nin, ülkenin bayrağını dalgalandırıyor diyelim.
İnşallah. Sorumluluğumuz ağır. Kayseri sonuçta temsil ediyoruz. Hep birlikte üzerine koymak için mücadele içerisindeyiz.
Daha iyi olacağını umut ediyoruz.
Emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Anamop Mobilya Fuarı'nın dördüncüsünde gezintimiz tüm hızıyla devam ediyor. Sitis büro mobilyalarındaydık, ofis malzemelerindeydik. Gerçekten her biri birbirinden güzel farklı modelleri gözlerimizin önüne serdiler. Kaan Bey ve ekibi ve tabii ki Yönetim Kurulu Başkanı diyelim Ömer Faruk Bey'e de buradan selamlarımızı, saygılarımızı iletelim. İnşallah Ocak ayında yeni modelleri yine ekranlarınıza taşıyacağız. Yolunuz düşerse buraya, düşmezse hemen adresi tarif edilen noktalara sizi bekliyoruz. Sadece Kayseri'de değil, Türkiye'nin pek çok noktasında ve dünyanın pek çok bölgesinde Sitis büro mobilyalarını, ofis malzemelerini bulabilirsiniz diyelim. Hepinizi buraya davet edelim.